Merhaba, ben fizyoterapist, Schroth terapisti Büşra Ateş. Bugün bize daha önceden pectus excavatum ve hafif skolyoz tanısıyla gelen bir hastamız hakkında konuşmak istiyorum. Ve annesi de yanımızda, onun da düşüncelerini alacağız. Biz hastamızda Schroth tedavisi uyguladık belli bir süre ve ikisi arasındaki farkı gözlemledik. Başta fotoğrafladık ve sonda fotoğrafladık. Benim için gerçekten hani güzel ve şaşırtıcı bir sonuç oldu. İsterseniz annesinden de düşüncelerini dinleyelim.
Yani biz buraya gelmeden önce göğsünde ciddi bir deforme olduğunu fark ettik. Araştırdık, Hasan Hoca'yı bulduk. Buraya geldik. Vakum tedavisine başladık. Sonra sizinle tanıştık. Skolyozundan dolayı. Hafif bir kamburluk da vardı. Fizik tedaviye başladık. Bunu yüzmeyle de dışarıdan destekledik. Çok güzel bir sonuç aldık. Yani inanılmaz farklı, çok büyük farklı yani.
Ben de aynısını düşünüyorum. Pektuslu bazı çocuklarda skolyozu da görebiliyoruz. Dediğim gibi bu hastamız o şekilde bize başvurmuştu ve Schroth tedavisi uyguladık. Dışarıdan da yüzmeyle desteklemiş aile ve gerçekten iki sonuç arasında çok güzel fark gördük. Çocuk şimdi daha özgüvenli ve daha dışarıdan görünüş olarak da kendi fiziksel aktivitesi olarak da daha iyi durumda.